تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم şeylerin arkasında Beşik, İslam halifelerinden biri olur. Ne de ki onun zamanında Rumunların değişilen başsına değil, artık değil, sana değil, artık değil, ziyanı vermeyecek. Ve şeylerden dolayı artı verirler. Ve bizim de sana verdiğimiz şeyleri geri vereceksen. Ve bunun karşılığında Harun Reşit ne dedi? Dedi ki, Yani cevap olarak dedi ki, bu cevabı siz eşitmeyeceksiniz. Yani sizden bize değilen şeyin cevabını biz size demeyeceğiz. Siz bunu göreceksiniz. Ve hemen kardeşler bir ordu hazırladı ve hemen baskına geçtiler ve ilk Rumunların başsını kulağına çatan söz buydu ki buydu ki la teravunaha la tesmaunaha. Yani siz bunu eşitmeyeceksiniz. siz bunu göreceksiniz. Ve kardeşler İslam belə izzətli idi. Vaxt vardı Mu'tasim dövründə onun xəlifəliyi altında müsəlmanlar o şəkildə izzətli idi ki, bir müsəlman qadınlarından biri əsir düşür və həmin xəlifə nə mesaj verir? Deyir ki, vallahi, əgər onu geri qaytarmasan, üzərinizə elə bir ordu göndərəcəyik ki, ordunun başı sizin yanında, lə ordunun quyruğu bizim yanımızda olacaq bu şəkildə idi qardaşlar. Bu vaxt keçdikcə illər keçdi. İslam, yəni müsəlmanlar izzətini itirdi. Demək ki, bu da bir çox səbəbləri var. Və ona görə qardaşlar tövsiyəm budur ki, həmin izzəti xatırlamaq lazımdır. Yəni unutmaq lazım deyil ki, qardaşlar, bizim İslam dininin elə igidləri olur ki, elə kişilər olur ki, qardaşlar, Allah ve her şehirlerinden, hayatlarından ne derler, Geçerdiler. Yani biz bu izzeti ne ettik kardeşler? Bu izzeti unuttuk. Neyse ki kardeşler, İslam öyle bir haldeydi ki, izzet o seviyedeydi ki, neyse ki Ensardan olan ki gel bilirsiniz o meşhur kisani. dövüşlerin birinde nedir? değil ki ey emi, bizdir, eşittikidir, Abu Cahil adında bir zındık, bir sapı, bir kafir, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tehkil edilsin. Kimdir onu bize göster ve Abu Cehli gösteren kim kardeşler? Cumhurlar üzerine ve Abu Cehli idiller, Ve İslam'ın şiarları kardeşler ezildiği zaman İslam barış dinidir diye çıkış etmezdiler. Hemen kalkardılar. İslam'ın bu şiarlarını alçaldan alçalmak isteyen keslerindedir Hemen derslerini verirdiler. Yani İslam bu günlerdeydi. Lakin iller geçti. İnsanlar dinlerinden çıktılar. Ve izzeti kafirlerin, mürtetlerin, tağutların yanlarında aktarmaya çalıştılar. İslam'ın şiarları ezildiği zaman özlerine Müslüman diyen mürtetler İslam hemen barış dinidir adı altında nedir? Hemen kafirlere yaltağlı kafirlere güzel görsenmek için hakkı batille değişirler. Halbuki kardeşler biz biliriz ki İslam dini İslam'ın şiarlarını uca tutmak için vardır. Ve bunun için de Allah subhanahu teala bu ümmetten bizim Allah'ın dininin yardımcıları olmamızı istiyor. Nize şu kardeşler bilirsen ki Allah subhanahu teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki Ya eyühe'n-nebiy, ey Allah'ın nebisi, cihad el-kuffar ve'l-münâfikîn, oglıts aleyhim. Münâfiklere, kâfirlere karşı cihat et ve onlara karşı sert ol deyl. Uca Rabbimiz. Lakin insanlar neyinip görürsen ki aksar insanlar, özlerini İslam'a nispet eden insanlar artık zilletle barışıblar. İzzəti kâfirlərin yanda axtarırlar, İslam İslam'da görsen ki İslam adına birisi bir söz kalkıp dediği İslam'ı tehkir ettiği de görersen ki kimdense artık ses çıkmaz. Görersen ki kardeşler ses çıkaranların da adlarına cür be cür iftira atarak nedir? Kafirlere güzel görsenmeye güzel görsenmeye çalışalım. Halbuki kardeşler bu İslam dini biz bilir ki münafıkların dini değil. Bu İslam dini yaltağların dini değil. Bu İslam dini, dini pula satanların dini değil. Bu İslam dini kişilerin, Müslümanların evvelki selefin yoluna tabi olanların dinidir. Ona göre de kardeşler, biz Müslümanlar çalışmalıyız ki hemen izzeti geri kaytaralım. Çünkü vallahi billahi tallahi ki izzet ancak ve ancak Allah yanındadır. Ne de ki Uca Rabbimiz Kurani-Kerimdə buyurur ki: "Əyyəp təqunə indəhumul izzə. Yoxsa onlar izzəti kafirlərin yanında məaftır. <laughs> Fəyinnel izzə lillahi cəmiə." Həqiqətən izzət Allah yanındadır. Və qardaşlar, döyüşlərin birində Uhud döyüşündə Allah Subhanahu taala elhamdülillah ki, qədəri ilə bizə bəzi xəbərləri çatdırır. dövüşlerin birinde Uhud dövüşünde Abdullah ibn Cahş ile Sadın bile aralarında bile bir diyalog olur. Ve dövüş esnasında kardeşler Abdullah ibn Cahş da değil ki belki değil Allah'a dua edin. Şimdi bakın görün bu kişilerin duası neydi kardeşler. Sad keçir elini kaldırır Allah'a dua edin. Deyir ki ey Rabbim Mene deyir, ele bir kafir değil nasip et ki şiddetli bir kafir olsun ve onunla vuruşum. Onunla vuruşum ve onu öldürüm senin yolunda değil. Ve buna eşittir Abdullah bin Cahiş'tir ki amin. Sonra Abdullah bin Cahiş dua edin. O da diyor ki ey Rabbim ben senden sadın istediği bir kafirden bir kafir isteyelim. Onunla vuruşum. Lakin isteyirim isteyerem ki o beni öldürsün. Yani Allah yolunda şehit olması için. Ve isteyirem ki burnum diye Qulağım dilkəsinə və qiyamət günü dəyil Allah Sübhana Taala-nın üzürünə çıxdığım zaman Allah Taala: "Ey qulum, mənim üçün nə etdin?" dedikdə deyim ki: "Ey Rəbbim, sənin üçün, sənin üçün. Bax bu hala gəldim. Sənin üçün, sənin yolunda öldüm." diyən nəsillərdir qardaşlar, keçmiş nəsillər. Ona görə bu nəsillərin davamçılarıyı və bilmək lazımdır ki, qardaşlar biz o keslerin devamçılarıyız ki o kes ki eşitlikte ki cennet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki mi kılınzların kölgesi altındadır. Bunu eşittikte hemen kurmaları elinden atan ve kafirlerin içine cuma ve kafirlerle mukatele eden savaşan keslerin nedir? Biz devamçılarıyız. Ve Allah subhanahu teala Kur'an kendinde buyurur ki وساروا الى مغفرة من ربهم وجنة ارضها والسماوات والارض genişliyi yerler ve göylər qədər olan cənnətlərə və Allahın razılığına tələsin. Və bu ayətləri eşitdikdə qardaşlar səhabələr Allah subhanahu va taalan yolunda ölmək üçün, şəhid olmaq üçün daim tələsərdilər. Və biz elə bir kəsilərin ümməti ki, qardaşlar Ömər radiyallahu anhunun, Əbu Bəkrun Halid bin Validin ve diğer sahabelerin devamçıları. O Müslümanlar ki, o sahabeler ki kafirler adlarını eşittikte daha bir ay evvel geldilerine korku düşerdi kafirlerin. Hiç vakit kafirleri uca tutmazlar. Hatta Ömer radıyallahu o Ömer'dir ki birisi bir kafiri Ömer radıyallahu yanında terfiliyir. Yani bazı hususiyetleriyle. Ömer radıyallahu ne diyeyim? Deyir ki, nə olur ki sənə deyir. Allah Subhanahu taalanın alçaqlığı kəsi ucaldırsan. Nə olur ki sənə Allah Subhanahu taalanın dəyərsiz etdiyi kafiri sən dəyərlidirsən. Bax biz qardaşlar o kəsləri ümmətləyirik. Lakin görürsən ki indi qardaşlar artıq insanların çoxu bu zillətə, bu alçaqlığa artıq razılaşıblar. Görürsən ki qardaşlar izzəti kafirlərin yanında Kafirlərlə xoş görmək üçün onlara cisə şey aparmaqda, onları düzünə gülməkdə axtarırlar. Görürsən ki, insanlar izzəti kafirlərlə anlaşmalara girməklə, müsəlmanlar haqqında atılan iftiralara razılıq bildirməkdə axtarırlar. Halbuki qardaşlar, vallahi billahi tallah ki, onlar izzət tapan deyillər. Çünki əvvəlkilər mə ilə izzətə gəldilərsə, bu gündə də bu zamanda da Müslümanlar ancak ve ancak o şeylerle ne deyip gelebilirler kardeşler. Elhamdülillah Müslüman bilir ki yardım Allah'tandır. Yani sen özüne Allah katında bir yardımcı mı istiyorsan Allah subhanahu teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki ve kefe billahi vekile Allah vekil olarak yeter. Ve sen hemsinin Allah Subhanahu Taala'dan yardım istiyersen sen onu Allah'ın yanında arttırmalısan ve kefa billahi nasira. Ba həmsin insan, sənə şahid olmalarını istəyirsən. Bil ki şahid olaraq Allah yeter. Ve kefa billahi şehida. Və həmsinən sən qorunmağını istəyirsən. Elə isə qorunmağı kəfirlərin, murdar olan necislərin yanında arttırma. Allah Subhanahu Taala buyurur ki Vekefa billahi hfiza. Qorğan olaraq Allah subhanahu va taala yetər. Və sən özünə dost mu axtarırsan? 7 il dostluğu kafirlərin yanında axtarma. Vekefa billahi waliya. Dost olaraq Allah yetər. Əsən sənin əməllərini birləri görməsini istəyirsən? Və sən bil ki, vekefa billahi alima. Bilən olaraq Allah subhanahu va taala səninə nə deyir? kifayətdir. Allah Taala sənə yetərlidir. Allah Taala başqa ayədə buyurur ki: Əleyhissəllahu bikafin abda. Allah qulluna kifayət deyilmi? Allah Subhanahu və utayla qullarına kifayət deyilmi ki, insanlar gedib kəfirlərin yanında izzət axtardılar. Allah qullarına kifayət deyilmi ki, insanlar gedib kəfirləri murdar olan necisləri övürlər və onların razlığını gídürlər. Allah sizə kifayət deyilmi ki, gedirlər Allahdan başqalarının yanında Allahın düşmənlərinin yanında müəyyən dünyalığ mal üçün gedir görürsən ki gedib onların yanında izzəti axtarırlar. Halbuki qardaşlar Allah subhanahu va ta taala buyurur ki Ketəbəllahu le'ğlibennə ana və rusuli. Biz belə yazmışdıq ki, biz belə hökm etdik ki, qalıb gələn mən və rəsullarım olacaqdır. Allah subhanahu ve teala İslam'ın, Allah subhanahu ve teala hak yolun galip geleceğini Kur'an-ı Kerim'de nedir? Yazmıştır artık. Allah subhanahu ve teala'nın dini kafirler istemese bile tam olacaktır. يُرِيدُونَ لِيُطْفِعُونَ نُورَ اللّٰهِ بِاَفْوَاهِهِمْ mutimmu مُتِمُّ نُورَهُ وَلَوْ كَرِهَا الْكَافِرُونَ Yüce Rabbimiz buyurur ki kafirler, murdar olan necasetler Allah'ın nurunu ağızlarından çıkan pis sözlerle söndürmek istiyorlar. Lakin kafirlere ağır gelse de kafirler istemese de Allah nurunu tam edecektir. Allah Teala sensiz de mensiz de öz nurunu tam edecektir. Allah Subhanahu Teala bunu Kur'an-ı Kerim'de yazmışık değil. La aglibenne ana ve rusuli. Galip gelenler biz ve rasullarım olacak değil. Elə isə ey Allahın qulları, əgər Allah Sübhana və Teala qəlibiyyətə söz veribsə və qəlibiyyəti yazıbsa, nə üçün izzəti, qəlibiyyəti kafirlərə yaltaqlıq etməkdə, onların yanında, onlarla müsəlman əleyhinə müqavilələrdə görünürlər? Çünki ələşər bunlar İslam dinini haqqı ilə başa düşməyən insanlardır. Onlar İslamdan geridən geriyə dönən dinden çıkan mürtetlerdir ki bunlar İslam dininin Allah Teala'nın yardımıyla İslam'ın nurunun tamamlayacağına yok da kafirlerle Allah'ın nurunun nedir tam olmasına inanırlar. Ve böylece kardeşler şeytani bir fikirlere düşürler. Elhamdülillah və səlat və səlam alə Rasulillah və alə alihi və səhbihi əzəmain. Qardaşlar, bir məsələni də diqqətinizə çatdıraq ki, hər birimiz bir şeylə yükümləf. O da nədir qardaşlar? O da Allah Sübhana və Teala-nın bu ayəsidir ki, uca Rəbbimiz Qurani-Kərimdə buyurur ki, "Yə eyühel-ləzîna əmənû" ey iman edənlər. Allah subhanahu Taala'nın burada hitabı iman edenleredir. Yani burada herkes iman ettiğini bilirse ve iman ettiğini fergindedirse kulaklarını yakşa Ve görmelidir ki Allah Teala ona ne mesajları çatırır. Allah Teala buyurur ki ey iman edenler kunu ensar Allah. Allah'ın dininin yardımcıları olun. Nece ki Meryem oğlu İsa Havvarilerine dedik de ki dedik de ki kimdi? Men ensari ilallah. Allah'a gideceği yolda bu hak dinin ucalmasında kimdir mene yardımcı olan havvariler dedi ki nehnu ensar Allah. Bizi Allah'ın dininin yardımcıları. Ve kardeşler burada da her bir kez demelidir ki nehnu ensar Allah. Bizi Allah'ın dininin yardımcıları. Allah'ın ensarları kardeşler kırağdan kırağa bakarak ara bir göz yaşı tökerek İslam'a hiçbir şey etmemekle olmur. Allah'ın ensarları Allah'ın dinin ensarları kardeşler kırağdan kırağa ara bir cemaate gelip giderek sadece sözde ensar olduğunu iddia ederek olmur. Allah'ın ensarları Allah'ın ensarları evlerinde oturarak Nə malları ilə, nə dilləri ilə, nə canları ilə vallahi ki cihad etməməklə olmur. Allah Taala'nın, Allah'ın ənsarları olun dedi kixslər malları ilə, canları ilə, dilləri ilə Allah Sübhana və Taala'nın yoluna xidmət etməklə olur. Allahın ənsarım olmaq istəyirsə, Allahın dininin ənsarlarım olmaq istəyirsən, o zaman sən də İsa aleyhissələmin həvariləri kimi Kimdi Allah'ın dininin ensarları değildi de Ene ensarullah demelisin Menem Allah'ın dininin ensarlarından Menem Allah'ın dininin yardımcılarından Ne lazımdırsa gücün çattığı şeyle yardım edecek olan menem demelisin Yeri geldiğinden mal Malının müeyyen hissesini Müslümanlara Müslümanların izzetlenmesi için Çıkarda bile Çıkarda bilmeyeceği insan Heç vaxt Allahın dininin ən səri ola bilməz. Sədəqə verdikdə, əgər insana ağır gəlirsə, heç vaxt bu kəs Allahın dininə sadıq ola bilməz. Allah yolunda, Allahın dini ucsun deyə, Allah yolunda infirar, yəni Allah yolunda döyüşə çıxmaq lazımdır dedikdə, qeyrdən geriyə qaçaraq ailəsini fikirləşənlər Allahın yardımçıları ola bilməz. Allah'ın yardımcıları kardeşler bu İslam dininin ucalması için yeri geldiği hayatını geri geldiğinde de malını her şeyini vermeye hazır olmaya hazır olmaya kadir olan ve hazır olan insandır. <laughs> Yoksa ki kardeşler ben Allah'ın dininin ensarlarındanım demek vallahi ki sadece dille olmur. Bu her bir kese aittir. Biz Musa Aleyhisselam'a dövüş ferz edildiği biz Musa'nın, Musa, Musa Aleyhisselam'ın etrafında olan insanlar kimi olmalı değildi, olmalı değildi. Ne dediler onlar? Dediler ki Ey Musa git Rabbim ve sen savaşın. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ki Bedir gününde, Bedir gününde sahabeler dedi de ki benimle istişare edin. O ensar ki Sad bin Vakkas ne dedi? Dedi ki ey Allah'ın Resulü dedi. Ey Allah'ın Resulü. Malımızdan isten malımızı sana verek. Çünkü bizim dedi senin için Allah için verdiğimiz mal dedi. Terk ettiklerimizden daha hayırlıdır. Ne istiyorsan onu edek. Vallahi dedi. Eğer atını dedi bu tarafa denize sürsen. Arkansa gelerek hiçbir kez de bizden geri kaçmaz. Diyen el sallardan olmak lazım kardeşler. Yoksa geriden geriye kaçarak Allah'ın dini sanki Allah'ın dinini müeyyen insanlara havale ederek sanki senlik değilmiş gibi davranmakla Allah'ın dininin insanları olmak mümkün değil. Eğer Allah'ın dininin insanları olmak istiyorsan malınla, canınla, her bir şeyinle İslam için çalışma adına ne olur hemen ön saflarda olmak için. Yoksa ki geriden geriye kaçarak evini büyütmeyi fikirleşerek dükkanlarının sayını büyütmeye fikirleşerek ve sizin kardeşler öz rahatlığımızı fikirleşerek vallahi ki Allah ki Allah'ın insanları olmak nedir? Mümkün değildir. Ona göre Allah'tan dilerim ki Allah subhanahu teala bizi hak bir şekilde Allah'ın dininin ensarları olmağı nasip etsin. Elhamdülillah Ramazan ay bitti. Allah hem de olsun ki birçok ibadetlere müvaffak oldum. Allah Teala'dan dilerim ki Allah Teala ettiğimiz kıldığımız namazları, ettiğimiz emelleri kabul etsin. Amin. Ve Allah subhanahu teala Ramazan'dan sonra da halımızı değişmeden, eksine halımızı daha da güzelleştiren, bizi güzelleşen kullarından etsin. Amin. Allah subhanahu teala bütün emellerimizi kabul etsin. Amin. Ve Allah subhanahu teala o yerde Müslümanlar Allah için çalışır, onlara yardım etsin. Amin. Ve Allah teala bizim her birimizi Allah'ın ensarlarından Allah'ın dininin ensallarından olmağı bize müvaffak etsin. Amin. Allah subhanahu teala günahlarımızı bağışlasın. Amin. Allah teala bütün emellerimizi kabul etsin. Amin. Ve kardeşler sizi bayram münasibetiyle tebrik ederim. Takabbalallah minna ve minkum ve amelü Allah sizden de bizden de kabul etsin. Amin. Barakallahu fikum. Ve ahir davana anil hamdülillahi rabbil alemin. Thank